Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yani ben de uzun süredir iş yoğunluğundan dolayı fazla video paylaşamamıştım. Yani artık bu yorucu yaz ödülüyle beraber ben de paragon oldum. Onu da zaten hangi hero'ya attığımı paylaşacağım. Zaten yavaş yavaş iş yoğunluğu da geçmeye başladı. Yani yavaş yavaş videolara başlayacağım zaten. Gene bir aradan sonra devam ediyorum. Canlı yayınlara da başlayacağım yavaştan. Arena yayınlarına filan öyle sohbet muhabbet geçer öyle. Yani o da